Ya siz çok yediniz asıl.
Ya siz
Hayır biz yemedik hiç.
Hayır siz çok yediniz.
Biz hiç yemedik.
Hayır.
Şurada siz kayışmayın. İlim ve Eyüp Süleyman siz çok yediniz. Biz İpek'ten hiç yemedik.
Hayır çok yediniz. Siz çok yediniz.
Hayır.
Bu bizim.
Hayır bizim olacak.
Çocuklar.
Bizim. Bizim.
Çocuklar ne oluyor?
Anne ya.
Efendim?
Eyüp Süleymanlar bonibonu hepsini yediler.
Paylaşamadığınız şey ne? Bakabilir miyim?
Bonibon.
Bunun için mi kavga ediyorsunuz?
Evet.
Neden?
Ya bunu çok yedi.
Çünkü hayır onlar çok yedi.
Aa, paylaşın, paylaşsanız olmaz mı?
Onlar çok yedi.
Paylaşın.
Olmaz.
Onlar çok yedi.
Hayır olmaz.
Onlar çok yedi.
Kim çok yedi İpek?
Bunlar.
Ya.
Hayır bunlar.
Ama çocuklar bir şey diyeceğim.
Hayır ya.
Paylaşmak hani güzeldi? Hani paylaşacaktık? Paylaşın olur mu?
Hayır anne ben paylaşmak istemiyorum. Onlar çikolata yedi. Biz yemedik.
Biz yemedik. Biz onlardan yemedik.
O zaman kararlısınız paylaşmamaya, öyle mi?
Evet.
O zaman bir yarışma düzenleyeceğim.
Yarışma mı?
Tartışmayın. Evet.
Hayır hayır.
Tamam. O zaman nasıl bir yarışma düzenlesem bir dakika düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum ve buldum. Balonlarınızı getirin bana çabuk. Herkes balonlarını getirsin. Çabuk çabuk çabuk. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bu balonları havaya atacaksınız.
Evet, kesinlikle.
Yere düşürmeyeceksiniz. Kim düşürürse kaybeder. Düşür en sona kalan kazanacak.
Kafam falan var mı?
Kafa da var. En sona kalan efendim.
Peki anne. Benim grubumdan İpek kaybederse ben İpek paylaşabilir miyiz ben kazanırsam?
Tabii ki o sana bağlı, tamam mı? Hadi bakalım. Başlayın.
Anne,
Efendim. Tamam anneciğim. Seninki küçük değil, büyük. Hadi sen. Ay çok yükseğe atıyorsunuz, ben görmüyorum.
Biz kazanacağız.
İpek kaybetti. İpek düşürdü arkadaşlar.
Anne, anne, peki birbirimizin balonumuza vurmak yok değil mi?
Siz göremiyorsunuz ama ben gördüm. Evet yok ve İlimcim tutmayacaksın, tamam mı?
Anne var mı?
İkiden beri tutmayacaksın İlim.
Anne
Bu şekilde sektireceksin. Evet bakalım kazanan kim olacak? Kazanan zık yapmadan yiyecek, paylaşmak isterse paylaşacak, tamam mı?
Anne bir şey diyeceğim. Anne bir şey diyeceğim. Biz takımımızın balonunu alabilir miyiz?
Tabii ki alabilirsiniz. Hayır hayır alamazsınız. Herkes kendi balonu. İlimcim kaybettim, bırakır mısın? Tutmak yok. İlim ablayla abi şimdi.
Tamam biliyorum sen bak.
Hadi bakalım ablayla abi.
Anne!
İlimcim, İpek'cim şimdi siz yandınız, öylesine oynayın. Şu an ben ablayla abiyi takip ediyorum. Bakalım hangi grup kazanacak? Kazanan grup kime verecek? Paylaşmak isteyecek mi?
Anne illa onları havaya atmak zorunda mıyız?
Size bağlı. Düşürmemeniz yeterli olacaktır.
Abi yardım edebilir miyim anne?
Ve çok uzun oldu sanki. Kimsenin düşürmeye niyeti yok arkadaşlar.
Anne yardım edebilir miyim?
Durun çocuklar. Mücadele çekişmeli geçiyor. İpek Ravza ile Eyüp Süleyman düşürmemeye kararlı ama birisininki düşmek zorunda ki biriniz düşürmek zorundasınız ki kazanan belli olsun.
Ay yandan. Evet kesinlikle düş.
Yoksa böyle.
Eyüp Süleyman'ın kesinlikle Düşünmesi gerekiyor arkadaşlar.
Eğer berabere olursa paylaşacaksınız, tamam mı?
Kafasıyla anne.
Aynı anda düşürürseniz de paylaşacaksınız.
Hayır.
Aynı anda düşürürseniz.
Ama anne elim vurdu benimkisine.
Ya hayır, bunu saymıyorum. Devam edin o zaman kaldığınız yer. Kaldığınız yerden bekliyorum. Hadi.
Anne.
Ve beklemekten yoruldum arkadaşlar.
Anne hareketime bak.
Kimsenin kaybetmeye niyeti yok. Bakar mısınız?
Ay yandan diye çok korkuyorum arkadaşlar.
Evet, birinizin kaybetmenizi bekliyorum yani.
İnşallah. Abi çok kork. Biz kazanacağız.
Yoksa çok bekleyeceğim.
Bir balonu görmemizi
Arkadaşlar kimsenin kaybetmeye niyeti yok. Bakar mısınız?
Ama abla elim kimin balonu?
Keşke İlim'le İpek arasında yapsaydık bu yarışmayı. Bunlar kaybetmeyecek <laughs> galiba.
Evet anne.
Artık birisininki düşmek zorunda.
Anneciğim,
Eyüp Süleyman o şekilde yok. Vuracaksın ve bekleyeceksin. Öyle yok. Oynayacaksın. Öyle elinde gezdirmeyeceksin. Evet, bu sefer öyle yaparsan yanarsın. Ah. Hadi hadi.
Ay arkadaşlar yandan.
Eğlenceli ama
Eğlenceli ama o kadar da zor.
evet, artık düşürün çocuklar.
Ya Allah hadi pes et.
Sen pes et, seni bekliyorum. <laughs> Hadi çocuklar.
Ya iyi Süleyman.
Düşürün artık. Düşmüyor arkadaşlar. Balonlar düşmüyor. Normalde oynasak bu oyunu düşürürler.
Anneciğim, anneciğim, ben de kere götürüyor.
Efendim anneciğim. Seninki yere düşmüyor değil mi? Aferin sana. Eyüp Süleyman hayır, o şekilde yok.
Ama kafa sektirmek var mı?
Ve kaybettim ve yere düştü, kaybettin. Arkadaşlar <laughs> kaybeden Eyüp Süleyman oldu. Kaybeden oldu arkadaşlar.
Anne! Kazandım! Ben kazandım.
Evet, tebrikler Ravzacığım.
Evinde ben kazandım.
Geçmiş olsun Eyüp Süleyman.
Teşekkürler.
Kaybettiniz.
Ama kafa sektirmek vardı.
Duygularınızı alabilir miyim? Hayır, kafa sektirmek yoktu. Kafa sektirmek vardı da kafada bekletmek yoktu ve yere düştü, yerden vurdun.
Şu anda. Biz kazandık.
O yüzden ödülün sahibini...
Yerden vurmadım ayağım. Hayır!
Hayır İlimciğim, çekme.
Hayır! Sizden paylaşmayı dilemiyorum.
<laughs> Ödülün sahibini açıklıyorum. Ravza Hanım buyurun. Siz de İpek.
Ama zanıma son sekti.
Bilmiyorum.
Gel bir düşünelim senle biz.
Onların paylaşmak isterlerse paylaşacak mısınız?
Biziz. Şaka yaptık.
Paylaşacak mısınız?
Vermeyeceğiz sizi. Paylaşmayacağız. Onlar bize çikolatayı paylaşmadı.
Ya peki, siz bilirsiniz. Paylaşmak güzeldir. Özellikle kardeşler arasında çok güzeldir. Ah, tartışmayın. İlimciğim onlar kazandı. İlim hayır, onlar kazandı. Tamam Ravza, 2 dakika düşünme süresi veriyorum. Düşün bakalım, paylaşmak istiyor musun? <laughs>
Vermiyoruz anne.
O zaman hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar. Arkadaşlarımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bana destekleyin.